Merhaba arkadaşlar, ben Meryy, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine gördüğünüz gibi pazara geldik arkadaşlar ama çok güzel çiçekler var. Saat de çok sa- saat de çok erken bir saat. Eee, evet, gördüğünüz gibi böyle başlayalım. Şunlar var, iki euroya bunlar. Bunlar kışa dayanıklı türler. Şöyle geçelim bakalım. Bunların hepsi kışa dayanıklı arkadaşlar. Şuna bakın ne kadar değişik bir şey. Şöyle margaritler var. Ortanca'nın muhteşemliği. Şu ortanca bölümünü göstereyim sizlere. Büyüklerin fiyatı on altı elli. Ha, bu arada da söylemiş bulunayım arkadaşlar. Ben Almanya'da yaşıyorum. Fiyatlar euro üzerinden. Burası neresi derseniz geçen videoda da söyledim. Burası Dortmund'un Marktplatz arkadaşlar. Şöyle de çevreyi azıcık size göstermiş olayım. Çünkü arkadaşlar soruyor Meryy burası neresi diye. Burası Dortmund'un Marktplatz arkadaşlar. Evet, böyle sırayla geçelim. Şunun renginin muhteşemliği. Harika. Şurası biraz daha küçük olduğundan buranın fiyatı on iki elli euro. Ama çok güzel. Şu da çok güzel. Rengi. Böyle sırayla sırayla gidiyoruz. Büyükten küçüğe kadar devam ediyor. Burası biraz daha küçük olduğu için fiyatı yedi elli. Evet, bu arada yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Bu da nane türü sanki, kocaman olmuş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımda kendi çiçeklerimden, balkonumdan, Almanya'da seralardan, pazarlardan videolar mevcuttur. Bakmak isteyenler. Lütfen abone olup bakarsanız bana da destek olmuş olursunuz. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Çok güzel. Renk muhteşem. Ya şuna ne demeli? Bu da ayrı bir güzel. Harika. Şunlara bakın arkadaşlar. Şuranın güzelliğine bakın. Petunyalar on sekiz elli. Koca koca. Ama şuraya bakın. Ne kadar güzel duruyorlar. Fiyatlarını da hemen söyleyeceğim sizlere. <clears throat> Mini çiçekleri iki elli. Weihrauch var burada. Buna e, verigata Küba çiçeği mi deniyordu? Ne deniyordu? üç euro. Çok feci büyüyor. Almıştım ben. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel bir şeymiş bu böyle. Şöyle bir tane çıkarayım. Allah'ım Allah'ım. Şuna bakın. Bunun fiyatı da üç euroymuş. Bakın pembesi var orada, lilası var, moru var. Şurayı şöyle yapmışlar. Evet, şöyle geçelim. Pazar muhteşem. Renkler harika. Şunlara bakın. Her rengi var petunyanın. Kırmızı, sarı, mor, pembe var yani. Yok yok. Şöyle sırayla geçtiğim zaman görebilirsiniz. Kırmızı, pembe. Şunun rengine bakın. Evet, böyle yavaş yavaş çekersek bu pazarı ben bugün bitiremem. Onun için şuradan tekrar geri döneyim ve buraya geçelim. Burada neler var? Çilekler var. Bakın bu da pembe çiçek. Pembe çilek. Pembe çiçeği var ama. Evet. Şu beyazı. Bu da pembesi. Bunu da ilk kez görüyorum. Şuna bakar mısınız? Katmerli gibi aynı. Şuna bakın. Çileğin pembe rengi var. Şu da daha mı koyu bilemedim yani. Şöyle. Ne kadar güzel. Evet. Şöyle mini çiçekleri. Burası da böyle rengarenk. Fiyatımız burada. Fiyatı orada iki elli. Beyazı. Bu da böyle minik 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 hercai menekşesi sanki. Bunun fiyatı da iki elliymiş. Şöyle minik minik şöyle pembesi var. Bakın. Ve gelelim buna. Çok güzel büyüyen bir tür. Fiyatı Blaue Paul diyorlar buna. üç elli. Böyle e, menekşe ailesine ait arkadaşlar. Ama çiçekleri bunun böyle. Şöyle elimle sizlere göstermek istiyorum. Blaue Paul.
Bakın. Ama böyle tel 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 açıyor. Böyle gördüğünüz zaman da böyle. Ne kadar güzel duruyor. Şöyle güneşte tutayım da siz de görün. Çok hoş. Burada daha bir değişik. Bu da çıt pıt. Her tarafı böyle beyaz beyaz. Diamond Snow demişler. Kar taneleri demek aslında. Diamond da diamant, pırlanta kar taneleri mi oluyor? Ne oluyor? Fiyatlar üç, üç euro. Burada bir de bunun çıtır çıtır pembesi de var. Ama güzelliğe bakın. Ne kadar güzel. Şurada da böyle bir türler var. Bunların adlarını Türkçesini bilmiyorum. Ama açmış çiçeklerini geçen görmüştüm. Güzel. Şuraya geldiğimiz zaman burada da mandavillalar var. Kırmızısı, beyazı, pembesi. Ve gelelim sardunya cennetine. Gördüğünüz gibi bunlar sarkanlar, sakız sardunya dedikleriniz. Fiyatı arkadaşlar üç euro. Şurada böyle kırmızıyla portakal rengi arası var. Bu da üç euro. Şurada beyazı var. Şu renk çok hoş. Bakın kendi de çok güzel. Şöyle. Bunlar iki elli. Ama güzel. Aa, şunun rengine bakın. Şuna bakın. Renk muhteşem. Şöyle. Güzel. Çok güzel bir renk. Çok hoş. Şurada böyle portakal rengini anımsatıyor. Yalnız şurada bir tane gördüm. Burada yine lavantalar falan var arkadaşlar. Şuraya geçelim. Şurada bir renk gördüm. Bayıldım ona. Şuradan geleyim. Ve neredeydi o? Bunların arasında gördüm sanki. Şöyle. Şu böyle. Aa, gelin. Bakın. Bu da aslında özel türlerden arkadaşlar. üç euro burada. Sakız sardunyası. Rengi muhteşem. Çiçeğine bakın. Pembesi var. Şöyle. Harika. Şu neymiş? Çok güzeller. Şu renk de çok güzel. Hepsi güzel. Hepsi ayrı güzel. Şuna bakar mısınız?
Bunlar iki elli. Sakız sardunyalar şuradakilerden üç euroydu. Ama şunun rengi çok güzel. Çok güzel bir renk. Çok hoş. Evet, şöyle. Stand böyle arkadaşlar. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Şurası şöyle. Ve gelelim burada. Burada neler var? Geçen haftaki tüller var. Bu minik, neydi bunun adı? Ee, Tränenherz demişlerdi. Ağlayan kalp. Wow, bakın çiçeğe bakar mısın? Evet. Bakın böyle pembesi varmış ama nasıl bir şeyse muhteşem duruyor. Bir de çiçek açtığını düşünün. Bunlar kışa dayanıklı türler. Şunun şeyine bakın. Güzel. Şöyle. Şu güzellik böyle. Burası böyle. Şurası şöyle derken eukaliptuslar. Şuna bakın ya. Ne kadar güzel yapmışlar ki. Şöyle gördüğünüz zaman. Burada e, marul, sebzeler, fideleri var. Şurada reyhan var, maydanoz var. Dereotu var. Ve böyle geldiğiniz zaman şöyle. Şurayı şöyle bir kısa dalında olsa görün. Devam gidelim. Pazar daha erken olduğu için kalabalık değil çok şükür. Devam gidelim. Of, ay. Evet, burada yine poşetler bu kez yedi euroya çıkmış poşetlerin fiyatları. Her hafta böyle poşet poşet yapıyorlar arkadaşlar. Geçen hafta beş euroydu ama bu, bu hafta poşetler daha büyük. Fiyatları da yedi euro. Şu alan, beni benden alan. Şuna bakar mısınız? Şöyle şurada sardunyalar var. Çok güzel. Şurayı, şurasını ortanca bölümü yapmışlar. Ve yukarıya bakın.
Çok güzel. Şöyle petunyalar harika. Gelelim geçtiğimiz zaman. Şuna bakın. Bu neymiş böyle? Şu sardunyalara bakın. Sakız sardunyası. Ama harika. Şunlar şöyle. Şöyle yukarıya doğru gideyim ben. Renklerin muhteşemliği. Fiyatı iki elli. Ama bunlar özel sardunyalar.
Rot-weiß oder mit äh, Pink?
Aa, şurada küpeliler var. Çok çok şey var, çok şey var. Hangisini çekeceğimi bilemedim ama muhteşem. Yeni gileler. Şöyle. Şuna bak ya. Bu da değişik bir tür sanki. Böyle. Şurada şunlar var. Burayı böyle petunyalarla doldurmuşlar. Şurası sardunya bölümü. Renk,
Entschuldigung, dass ich was gesagt habe.
renklerini size şöyle göstereyim. En azından görmüş olun ama. Abla şunları gördün mü? Şunlar var. Bunlar özel ceylan gözleri arkadaşlar. Kocaman çiçekleri. Küçük değil. Çok güzel. Şurası da sardunyalar. Harika. Pazar gerçekten muhteşem. Şu küpelilere doğru gitmek istiyorum. Petunyalar, küpeliler. Küpeliler çıkmaya başladı yavaş yavaş. <clears throat> Küpelilerin fiyatı iki euroymuş. Oo, renge bakın. Rengin güzelliğine bakın. Ve kocaman çiçekleri var. Güzel. Şu da böyle çıtır çıtır. Güneşten ben şu an göremiyorum ama umarım siz görüyorsunuzdur. Bunların fiyatı da iki euroymuş ama güzel. Bakın orada biraz pembelisi var. Üç renk. Şöyle. Güzel. Şuraya şöyle görebilirsiniz. Burada da gelincikler var.
Şurada bir de haseneki çiçeği mi diyorsunuz buna siz? Ne diyorsunuz? Öyle bir şeydi sanırım. Çiçeğin rengine bakar mısınız? Bu da iki elli. Ama güzel. Şunun rengine bakın. Çeşit çeşit rengi var. Sarısı var. Böyle lila karışımı var. Şöyle. Sepetçi yeni gelmiş. Yeni açıyor. Gerçekten harika.
Bleib erstmal dabei.
Çok güzel. Şurayı şöyle almaya çalışıyorum. Gerçekten süper. Evet. Şuraya geldiğimiz zaman burası böyle, şurası şöyle diye diye geçiyoruz. Buradaki saksılar biraz daha büyük. Fiyatları iki tane alırsanız on euroymuş ama kocaman saksılar bunlar. <clears throat> Oo. Abla burayı gördün mü? Ne kadar güzel ki. Güneş de vuruyor. Şuraya gidelim. Pazarın komple alanı şöyle görebilirsiniz. Evet, burası neresi derseniz Dortmund'un arkadaşlar Marktplatz'ı. Şöyle pazar yerleri. İçeriye giremiyorum çünkü çekmek de istemiyorum. Kalabalık yalnız pazar.
Spargel zamanı, kuşkonmaz zamanı. Her taraf kuşkonmaz var. Evet. Şöyle de yine de görmüş olun. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olursanız videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Küçük bir mesaj atarsanız, çiçek koyun, kalp koyun, böcek koyun, fark etmez. Kanalıma destek olmuş olursunuz. Ve bunlar ve sardunyalar. Bakın burada da şu ha, klematisler var. Gelin. Burayı görmedik. Klematislerin şu rengi. Ama güzel bir renk, değişik bir renk. Lila Deline'mış adı da. Fiyatı da altı euro bunların. Ama kocaman. Ha, bakın burada beyazı var. Orada şunlar var. Renkler muhteşem. Klematisler de altı euro ama çok sağlıklı. Bayağı güzeller. Sarıp gidiyor bunlar da zaten. Şurada sardunyayı, sardunyalar. Ve şuradan şöyle bakın. Kırmızı.
Ja, das ist es stehen, das ist edel, wie gesagt, Edelgeranien. Das ist die normalen Geranien stehen, das sind die Edelgeranien und das sind die
Şunun rengi de çok güzel. Ve size bugünlük çekim bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle görün. Şu güzelliklerle daha başa çıkmadık ama artık zaten gördünüz. Şu ileride de arkada da var çiçekler. Arabalar dolu dolu. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.